Kayıt Dışı İktisat'tan herkese merhabalar. Bugünkü yayınımız Kaldor Vergi Eğrisi üzerine. Kaldor Vergi Eğrisi pek bilinmeyen bir kavram aslında. Yani en azından işte farklı iktisattaki, ekonomi bilimindeki eğrilere göre işte farklı farklı eğriler var. Bir kısmında zaten konuştuk. En son J eğrisini, J eğrisini veya Türkçesiyle J curve'ü konuşmuştuk. Bu daha az bilinen bir eğri ama yine de aslında kamu iktisadında konuşulan, bilinen, tartışılan bir eğridir. Ama kamuoyunca belki yani iktisat camiası dışında çok fazla bilinmiyor olabilir. O yüzden daha az bilinen diye lanse etmek istedim. Kaldor Vergi Eğrisi. Bugün ekonomi biliminin en önemli isimlerinden biri olan Nicholas Kaldor, aslında Miklos Kaldor da deniyor. Macar kökenli bir iktisatçı ama sonradan İngiltere'ye taşındı ve İngiltere'de yaşayıp da iktisat bilimine katkılarını İngiltere'de yaptığı için orada Nicholas adıyla bilinmiş, adını almış. Nicholas Kaldor'un vergi politikaları üzerine geliştirdiği Kaldor Vergi Eğrisi teorisini bugün konuşalım istiyorum. Kaldor'un hayatını, ki Türkiye'de de bu hayatının kesiştiği bir nokta var. Onu da konuşacağız. Ekonomi bilimine katkılarını ve vergi politikaları üzerine olan görüşlerini ve bu teorinin Türkiye gibi aslında gelişmekte olan ülkelerde nasıl uygulanabileceğini birazcık inceleyelim istiyorum. Peki niçin bu konu önemli diye sorabilirsiniz. Niçin Kaldor vergi eğrisini konuşacağız? Çünkü vergi malum sadece devletlerin gelir kaynağı değil. Vergi ve vergi politikaları esasen toplumdaki gelir dağılımını şekillendiren, ekonomik büyümeyi teşvik edebilen veya engelleyebilen, durumuna göre, doğru dizayn edilip edilmemesine göre adaletsizliği arttırabilen veya azaltabilen, eşitsizliği arttırabilen veya azaltabilen bir olgu, bir makro politika aracı vergi. Bunları konuşalım istiyorum yayında. Ve yani umuyorum ki bu yayının sonunda vergilerin ekonomik büyüme ve gelir dağılımı üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak ve Kaldor'un teorilerinde aslında belki de Türkiye perspektifinden değerlendirme şansına kavuşuruz. Başlayalım şimdi. Önce Nicholas Kaldor kimdir? Hayatı, akademik katkıları, belki biraz bunu konuşmak gerekebilir. 1908 yılında Macaristan'da doğmuş biri Nicholas Kaldor. Ancak hayatının önemli bir kısmını İngiltere'de geçiriyor ve ekonomi biliminde esasen devrim niteliğinde çalışmalara imza atmış ünlü bir iktisatçı. Cambridge Üniversitesi'nden mezun oluyor. İngiltere'deki meşhur University of Cambridge ve Keynesyen ekonomi yaklaşımını hani kullanarak geliştiren hatta önemli bir iktisatçı olarak biliniyor. Makroekonomik büyüme modelleri, gelir dağılımı ve vergi politikası konusunda katkıları var. Ekonomik büyüme ve gelir eşitsizliği arasındaki ilişkiyi inceleyen çalışmaları var. Kaldor büyüme hani factleri, Kaldor büyüme diyelim tespitleri belki söylenebilir. Kaldorian Growth Facts mesela, hani geçmiş veriye bakarak büyüme ile çeşitli değişkenler arasında genelde ekonomik büyüme derslerinde en temelde bu anlatılır. 1960'larda geliştirdiği, gözlemlere dayanarak geliştirdiği tespitleri var büyümede, ekonomik büyüme ve ekonomik büyümenin farklı bazı makroekonomik değişkenlerle olan ilişkisi üzerine. Özellikle de vergi politikasına ilişkin geliştirdiği görüşler birçok ülkenin ekonomi politikasına da ilham kaynağı olmuş durumda. Türkiye'ye de bu arada danışmanlık yapan bir isim. 1960'larda Türk hükümetiyle beraber dönemin Türk hükümeti ve Devlet Planlama Teşkilatı ile birlikte çalışarak Türkiye'nin ekonomi planlamalarında önemli bir rol üstlenmiş olan bir isim Kaldor. Türkiye'ye 1960'larda Türkiye ekonomisi planlı ekonomi modeline geçmeye çalışmaya karar verdiğinde, yani Türkiye'de en azından siyasi otorite diyelim. Biliyorsunuz malum 1960'da bir askeri ihtilal oluyor ve yeni bir anayasa kabul ediliyor ve bu anayasada Devlet Planlama Teşkilatı adında bir kurum kuruluyor. Çünkü 1950 ve 60'lı yılların 50-60 yılları arasında, özellikle 50'li yılların sonunda 58 işte Ağustos kararları vardır meşhur. 58'de başlayan ve ekonomik çalkantıya giden süreçte Türkiye ciddi enflasyonist bir dönem yaşıyor ve bir ödemeler dengesi krizine giriyor. Plansızlığın neden olduğu düşünülüyor buna ve bir planlı ekonomiye geçiş süreci var. 60 askeri yönetiminden sonraki süreçte. Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor ve ekonomik büyüme için sanayi yatırımları teşvik ediliyor. Vergi sistemi de gelir dağılımını daha adil hale getirecek bir şekilde reform edilmek isteniyordu. Tam da bu dönemde işte Kaldor Türkiye'ye gelerek, Türk hükümetinin davetiyle Türkiye'ye gelerek hükümete vergi politikaları konusunda danışmanlık yaptı. Ve görüşleri aslında şunlar, yani önerileri arasında dolaylı vergiler yerine doğrudan, ki Türk vergi sisteminin veya Türkiye maliye politikasının hala bile kanayan yarası, çok ciddi bir yapısal sorunu, dolaylı vergilere olan bağımlılık, doğrudan vergiler yerine örneğin tüketim vergilerine olan bağımlılık, işte gelir vergisi yerine, kurumlar vergisi yerine. Kaldor dolaylı vergiler yerine doğrudan vergileri arttırmayı öneriyor. Kayıt dışı ekonominin önlenmesi için kapsamlı bir vergi reformu öneriyor. Servet vergisi ve gelir vergisinin arttırılmasını, hatta işte uygulamaya konmasını istiyor. Servet vergisi örneğinde. Ancak Kaldor'un reformları uygulanmıyor Türkiye'de, onu söyleyelim. Yani dolaylı vergiler işte hala bile ÖTV, KDV gibi malum biliyoruz. Toplam vergi gelirlerinin önemli bir kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla Türkiye hükümetine veya Türkiye'deki politika yapıcıya olan önerileri çok da fazla uygulama şansı bulmuyor maalesef. Onu da söylemek lazım. Şimdi istiyorsanız ama tabii bu Türkiye ile olan ilişkisinden bağımsız olarak asıl programın konusu, yayınımızın konusu olan Kaldor vergi teorisine geçelim istiyorum. Yani asıl Kaldor'un iktisat literatürüne olan katkılarının temelini oluşturan vergi, Kaldor vergi eğrisi kavramını konuşalım isterim. Bu Kaldor vergi eğrisi dediğimiz şey, olgu bir eğri zaten, işte bir grafik, işte gene x ekseni y ekseninde gösterilen, bir koordinat sisteminde gösterilen, devletin vergi oranlarıyla elde ettiği gelir arasındaki ilişkiyi gösteren bir kavram. Aslında şimdi bu şekilde tanımladığımız zaman esasen şeye çok benzedi. Laffer eğrisine çok benzedi. Çünkü şey gösteriyor bu eğri. İşte vergi oranı çok düşükse devlet yeterince gelir elde edemez. Vergi oranı çok yüksekse bireyler ve şirketler vergi kaçırmaya çalışır. Kayıt dışılık artar ve yine vergi geliri düşer. Bu nedenle vergi oranları belirli bir seviyeye kadar arttırıldığında devlet gelirleri artar, ancak o seviyeden sonra gelirler tekrar düşüşe geçer. Şimdi bu aslında Arthur Laffer'ın da ortaya attığı 80'lerin işte başında Ronald Reagan'a bir peçetede çizdiği Laffer eğrisiyle benzerlik gösteriyor. Tabii Kaldor'un bu katkısı Laffer'dan çok daha önce. Vergi geliri sistemi, yani aslında çünkü Kaldor vergi sistemini sadece şöyle bir farklılığı var. Kaldor vergi sistemini sadece gelir toplamaya değil, ekonomik eşitsizliği azaltmaya da hizmet etmesi gerektiğini savunuyor. Yani o açıdan bir ciddi bir fark. Yani Laffer'dan daha önce ortaya atılmış bir kavram. Ve Laffer daha ziyade vergi oranlarının ekonomiye olan katkısı ve ekonomik yani işte devletin topladığı gelirlere doğrudan katkısı üzerine bakarken Kaldor aslında daha kayıt dışılık, daha gelir eşitsizliği üzerinden mekanizmayı savunuyor. O açıdan birazcık farklı esasen. Peki Türkiye'de vergi sistemi bu açıdan baktığımız zaman Kaldor'un önerilerine ne kadar uyuyor diyeceksiniz. Türkiye'de vergi gelirlerinin büyük bir kısmı dolaylı vergilerden geliyor malum. ÖTV, KDV gibi tüketim vergileri çok yüksek. Gelir ve servet vergisi düşük. Kayıt dışı ise büyük bir sorun hala ve hala. Peki Türkiye Kaldor'un önerilerini uygulasa ne olurdu diye sorabilirsiniz. Yani 60'larda bu önerilerini uygulasa tabii ki uygulayabilir miydi, ne kadar uygulanabilirdi tartışılır ama uygulanabilseydi eğer daha adil bir gelir dağılımı, hani en azından yoksulların üzerinde vergi yükünün azaldığı, daha varsıl kesim üzerinde vergi yükünün biraz daha en azından adaletli olarak bindiği, dolaylı vergilerin düştüğü ve tüketim üzerindeki o vergi yükünün hafiflediği bir ortam sağlanabilirdi diye düşünüyorum. Ama tabii dediğim gibi Türkiye vergilendirme konusunda Kaldor'un önerdiği modeli tam anlamıyla benimsemiş değil. O zaman da benimsememişti. Hala da aslında tam olarak hala hep vergi reformu konuşuluyor şu anki yönetimde bile. Mevcut maliye yönetiminde bile Cumhurbaşkanı'nın kabul etmediği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama ciddi bir maliye reformu gerekiyor. Bunu söylemek lazım. Peki burada yine bu perspektiften, Kaldor perspektifinden baktığımızda vergi oranları büyümeyi nasıl etkileyebilir diye düşünecek olduğumuzda, çünkü Kaldor'un aslında dediğim gibi sadece vergi gelirleri boyutunda, yani lafı değil ama aslında biraz daha büyüme, kayıt dışılık, eşitsizlikle olan ilişkileri bağlamında vergi oranı ortaya attığını söyleyebiliriz. Şimdi burada düşük vergi mi yüksek vergi mi daha iyi ekonomik büyüme için diye sorabilirsiniz. Burada iki farklı görüş var. Bir tabii daha serbest piyasa yanlıları, işte vergileri düşük tutarsak yatırımlar artar, büyüme hızlanır görüşünü savunurken daha Keynesyen iktisatçılar vergi oranları adil olursa kamu harcamaları büyümeyi destekler diye düşünürler. Kaldor da aslında bu bakış açısıyla vergi oranlarının ekonomik büyümeyi destekleyici şekilde düzenlenmesi gerektiğini savunuyordu. Ve şöyle söylüyordu esasen: düşük vergiler kısa vadede büyümeyi destekleyebilir ancak kamu hizmetlerinin kalitesinin düşmesine veya azalmasına yol açar. Yüksek vergiler ise uzun vadede kayıt dışılığı arttırabilir ve ekonomik büyümeyi yavaşlatabilir. Dolayısıyla yine aslında işte bir optimal vergi oranı, ortada olan bir optimal vergi oranı. Hangi vergiye bakarsanız bakın, yani bu gelir vergisi için de geçerli, tüketim vergileri için de geçerli, servet vergileri için de geçerli olan bir şey. Bir optimal vergi oranının varlığını ortaya koyan bir teorisi var esasen baktığımızda. Yani işte bu tabii hep bunlar daha çok su kaldıracak tartışmalar. Yani o optimal vergi oranı nedir? Nasıl, hani varsa eğer öyle bir oran, Demek ki bunu bir hesaplanabilmesi de lazım. Değil mi? Kaçtır yani? %10 mudur? 15 midir? Hani KDV, optimal KDV nedir? İşte 18 pek çok üründe şu anda. İşte 8-1 olan ürünler de var. Nedir bunun optimali? 18 midir? 12 midir? 15 midir? 20 midir belki de? Daha hani 18'den iki katına çıkan 36 yapsak mesela vergi gelirleri artar mı azalır mı? İşte bunun üzerine ÖTV de konuyor. Tabii yani oransal vergiler mi daha iyidir yoksa maktu olarak alınması mı daha iyi? Mesela diyelim ki oran olarak değil de bir sabit bir seviye olarak koyalım. Yani işte 3 lira, 5 lira, 100 lira, 80 lira. Litre başına koyabiliriz 80 lira, 50 lira mesela bazı sıvılar diyelim hani onlardan, içeceklerden veya işte ne bileyim ben işte oransal olarak mı koymak daha iyi, böyle miktarsal olarak mı koymak daha iyi, maktu mu koymak daha iyi, oransal olarak mı koymak daha iyi? Yani bu tip tartışmalar dediğim gibi çok su kaldıracak tartışmalar ama esasen ben yine de hani Kaldor'un da, Nicholas Kaldor'un da ünlü büyüme iktisatçısı, büyüme ekonomisi derslerinde belki lisans öğrencisi arkadaşların ismine rast geldiği, çünkü dediğim gibi Kaldor büyüme tespitleri diyelim oldukça önemli bir yer tutar büyüme teorisi derslerinde. En azından ilk haftalarda mutlaka konuşulur. Büyüme teorilerinden evvel önce o gözlemleri Kaldor'un ortaya konur ki hala da kısmen o gözlemler de aslında hala hani gözlemlenmeye devam etmektedir. Yani geçmişte kalmış, unutulmuş, artık veride gözlemlenmeyen tespitler değildir bunlar. Ama ben onun ötesinde büyümeye olan katkıları, büyüme teorisi, ekonomik büyüme teorisine olan veya kalkınmaya olan katkılarından ziyade bu vergiyle ilgili katkılarını bu yayında bahsetmek istedim. Hani Kaldor vergi eğrisinde bu minvalde hatırlayalım istedim. Söyleyeceklerim bu konuyla ilgili bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.